Büyük Plan kanalından selamlar. Pakistan, Hindistan tarafından gündeme getirilen İslamabad Savaş'ta Çin ve Türkiye'den yardım aldığı iddialarını kesin bir dille yalanladı. Pakistan Kara Kuvvetleri Komutanı Mareşal Asım Munir, Hindistan ile yaşanan çatışmalarda dış destek alındığı iddialarını asılsız ve sorumsuz olarak nitelendirdi. Pakistan Ordusu Halkla İlişkiler Biriminden yapılan açıklamaya göre, Munir, başkent İslamabad'daki Milli Savunma Üniversitesi'nde düzenlenen Ulusal Güvenlik ve Savaş Kursu mezuniyet töreninde konuştu. Munir, Hindistan ile yaşanan çatışmalara ilişkin gündemdeki iddialara dair, Pakistan'ın başarılı şekilde yürüttüğü Bunyanun Marsus Aşılmaz Duvar Operasyonu'na dair dış destek imaları, sorumsuz ve gerçekle bağdaşmayan iddialardır dedi. Mareşal Munir söz konusu iddiaların, stratejik öngörüyle geliştirilen yerli kapasite ve kurumsal dayanıklılığı kabul etmeme eğiliminin göstergesi olduğunu kaydetti. Hindistan'ın çatışma sırasında hedeflediği askeri sonuçlara ulaşamamasının operasyonel hazırlık eksikliği ve stratejik öngörüsüzlüğün göstergesi olduğunu belirten Munir, söz konusu iddiaların bu durumu karmaşık gerekçelerle meşrulaştırma çabası olduğunu ileri sürdü. Munir, Hindistan'ın Çin gibi ülkeleri çatışmaya dahil gösterme çabasını, kutuplaştırıcı siyaset ve bölgedeki güvenlik sağlayıcı rolünü sürdürme yönünde umutsuz bir girişim olarak tanımlayarak, Pakistan'ın, karşılıklı saygı ve barışa dayalı ilkeli diplomasiyle kurduğu kalıcı ortaklıklarla bölgenin istikrar sağlayıcı ülkesi olduğunu ifade etti. Her türlü maceracı girişim ve Pakistan'ın egemenliği ile toprak bütünlüğüne yönelik ihlallerin kararlı ve anında karşılıkla yanıtlanacağını vurgulayan Munir, sivil yerleşimlere, askeri üslerimize, ekonomik merkezlerimize ya da limanlarımıza yönelik her türlü saldırı, etkili ve misliyle karşılık görecektir, diye konuştu. Hindistan Kara Kuvvetleri Komutan Yardımcısı Korgeneral Rahul Singh, geçen hafta yaptığı açıklamada, Pakistan'ın Mayıs ayında dört gün süren çatışmalar sırasında Çin'den canlı istihbarat desteği aldığını öne sürmüştü. Singh, açıklamasında, Pakistan'ın çatışmadaki ön yüz olduğunu ve Çin'in tüm olanaklarıyla destek verdiğini iddia etmişti.